Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk tanıtım videosunu yapıyorum. Bu tanıtım videosu için kaç kere uğraştım. Hep dilim dönmedi. Yani başka şeyler söyledim. Durdurdum videoları. Şimdi bunu yapmak istiyorum. Kanalımın adı Gizli Gamer. Bu kanalla ilgili çeşitli videolar çekeceğim. Gizli Gamer'ın amacı video çekip atmak. Bir de abone mesela diyelim 100 aboneye gelince, 50 aboneye gelince kendimle ilgili bir özellik paylaşacağım. 100 aboneye gelince bir özellik. Böyle böyle gidecek yani. Aboneler geldikçe bir özellikler paylaşacağım. Ve bu kendimle paylaştığım özellikleri videolarda söylemeyeceğim. O yüzden kanalın adını Gizli Gamer yaptım. Gizli Oyuncu. Ve bu kanalla ilgili çeşitli oyunlar çekeceğim. Mesela bir örnek verelim size çekeceğim filmlerden. Wolf Team çekebilirim. Hepimiz çekebilirim. Gole çekebilirim. GTA çekebilirim. Counter çekebilirim. Yani öyle şeyler. Minecraft çekebilirim. Öyle videolar çekeceğim. Ve bu kanalı olabildiğince yükseltmeye çalışacağım. Umarım bizi takip edersiniz. Yani umarım abone olursunuz. Bu videoyu izleyenler abone olursa sevinirim. Like atarsa sevinirim. Yorumlarınızı da eksik etmezsiniz umarım. Bu kanalı büyütüp ileride başarılı bir yerlere getirmek istiyorum. Umarım da bu hayalimi gerçekleştirebilirim. Neyse, şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.